Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem rengiyle hem de lezzetiyle çok beğeneceğiniz zerdeçallı pirinç pilavı tarifi vermek istiyorum. İnanılmaz güzel bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Tarifimde kullanmak için ben bir su bardağı pirinç kullanacağım. Öncelikle e, pirincimizi ılık suda yarım saat kadar ıslatalım. Biraz da tuz ilave ettim. Yarım saatin sonunda güzelce yıkayıp e, nişastasından arındırdıktan sonra süzgece koydum ve hemen yapımına geçiyorum. Tencereme üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve bir yemek kaşığı dolusu da tereyağı ekledim. E, yağı fazla olur diye düşünmeyin. E, pilav ne kadar yağlı olursa o kadar güzel olacaktır. Yağımız eridikten sonra suyunu süzdürmüş olduğumuz bir su bardağı pirincimizi ilave edelim ve pirincimizi kavuralım. Evet, pirinçleri çok ezmeden bu şekilde kavuruyoruz. Güzelce e, tane tane olması için e, iyi bir şekilde kavurmuş olmamız gerekiyor. Kavrulan pirincin üzerine bir tatlı kaşığı silme zerdeçal ekliyoruz. Bu şekilde rengi inanılmaz güzel oluyor. Lezzeti de gerçekten efsane oluyor. Çok faydalı da bir baharat. Eğer böyle farklı bir pilav yapmak istiyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin. Evet, zerdeçalla birlikte de birkaç dakika daha kavurduktan sonra üzerine bir buçuk su bardağı sıcak su ekliyorum. Dilerseniz et suyu da kullanabilirsiniz. Ben e, kaynar su ekledim. Evet, şimdi tuzunu ilave ediyorum. E, damak zevkinize göre burada tuzunu atabilirsiniz. Dilerseniz içerisine biraz da karabiber e, koyabilirsiniz. Ben koymadım. Evet, tuzunu da attıktan sonra şöyle bir kez daha karıştırıyorum ve artık e, karıştırmayı bırakıyorum. Kapağını kapatacağım. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını mutlaka kısalım. E, kısık ateşte suyunu tamamen çekmesini sağlayalım. Evet, hemen kontrol ediyorum. Böyle ortasını biraz açarak bakabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde suyunu çekmiş. Daha fazla karıştırmadan altını kapatıyorum. Üzerine de bir tane havlu peçete e, kapatıp kapağını da kapatıp yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. yirmi dakikanın sonunda kapağını açarak hemen pilavımı şöyle bir karıştırıyorum. Çok güzel tane tane harika bir pilav oldu. Eğer böyle farklı pilavları seviyorsanız e, inanılmaz güzel aromasıyla çok lezzetli bir e, pilav yapabilirsiniz. Evet, hemen sizlere şöyle bir de sunuma hazırlamak istiyorum. Ben böyle bir kalıpta sunum yaptım. Dilerseniz bir kasenin içerisine e, yine aynı şekilde e, doldurarak ters çevirip servis edebilirsiniz.
Evet, zerdeçallı pilavımız hazır. Hem rengiyle hem de e, görüntüsüyle e, ve lezzetiyle inanılmaz güzel bir pilav yaptık. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Evet, pilavımızın şöyle son halini ve kıvamını da sizlere gösterdikten sonra artık videomun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayım. Tane tane çok lezzetli harika bir pilav hazırladık. Bu arada bunun gibi daha birçok pilav tarifi kanalımda mevcut. Videonun sonuna da ekleyeceğim. Oradan da ulaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi rengi de kıvamı da çok güzel bir pilav oldu. Eminim sizler de denedikten sonra çok beğeneceksiniz. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok pilav tarifi, çorba tarifi, yemek tarifi ve birbirinden güzel çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma da göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.